Bakayım buraya. Adın ne senin?
Hüsamettin.
Hüsamettin Efendi, ben seni bu koyunun başına bekçi tayin ettim. Artık bu koyun senden sorulur.
Oley! Ulan şükürler olsun, kendime bir iş bulmuşum.
Sayın Bakanım, bu koyunun bekçisi...
Ne olmuş ona?
Diyoruz ki bu adam sıradan bir köylü. Bekçilik işini nasıl yaptığını nereden bileceğiz?
Saatinde gelir gider mi efendim?
İşini doğru düzgün yapar mı?
Çok haklısınız. O zaman bekçinin başına onu denetleyecek bir müdür atayalım.
Evet.
<laughs> Benim abim de zaten boşta. Kendisi de bizim partidendir efendim.
Güzel, abim müdür olsun.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar, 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 yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır.
Kolay gelsin.
Aleykümselam ağam, buyur.
Koyunun bekçisi sen misin?
Ha, benim ağam, buyur.
Güzel. Ben buraya müdür olarak tayin edildim.
Ulan hele hoş gelmişsin müdürüm.
Sayın Bakanım, şu koyun...
Ne oldu gene koyuna?
Bakanım, bir bekçi bir müdür atadık ama bunların maaşları, bordroları ne olacak?
Haklısınız. Bakın bakalım bizim partiden birilerine. Bir muhasebe bölümü kuralım orada. Bir müdür, iki memur yeter.
Hey, I got you. Ba, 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 ba. I can't get no.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Efendim, ben buraya muhasebe müdürü olarak atandım. Bunlar da memurlarımız.
Oo, hoş gelmişsiniz sayın müdürüm, hoş gelmişsiniz. Selamun aleyküm.
Sayın Bakanım, şu koyun...
Ne oldu gene koyuna?
Efendim, müdür, bekçi, muhasebe departmanı, eğitim ve planlama departmanı ve bunların sekreterleri, evrak kalem müdürlükleri atamaları yapıldı. Tüzel kişilik kazanması için de bakanın koyunundan yola çıkarak Bako Genel Müdürlüğü adı kondu ama bir eksik var.
Nedir o eksik?
Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nü unuttuk efendim. Koyunun durumu hakkında basına bilgiyi rastgele insanlar vermemeli değil mi?
Hemen kuralım. Atayacağımız birileri var mı?
Siz merak etmeyin efendim. Benim yeğenlerim var, hem de bizim partiden.
Ha, güzel. O zaman onları şey yapalım.
Merhaba, biz Bako Basın ve Halkla İlişkiler Departmanıyız.
Sayın Bakanım, Bako ile ilgili konuşmak istiyorum.
Konuş bakalım.
Efendim, bir bekçi, bir genel müdür ve 8 muhasebe memuru, bir basın ve halkla ilişkiler müdürü ve 12 basın ve halkla ilişkiler memuru, bir eğitim ve planlama müdürü ve 7 memur, 11 denetim memuru, 3 ambar memuru, yem ve su departmanı müdürü ve 4 memuru, yani Bako bütçeye yük olmaya başladı efendim.
Ne yapmak lazım?
Hükümetimizin tasarruf politikası gereği personelde indirime gitmek lazım efendim.
Peki, yazın kararnameyi imzalayayım.
Peki efendim. Bekçi sen misin?
Hele buyur, benim oğlum.
Hükümetimizin tasarruf politikası gereği burada personel indirimine gidilmesine karar verildi. Ve işine son verildi. Bu da yazılı emir.
Ne diyor oğlum? Koyunu muhasebeye koyun, çünkü sizin işinize son verildi. Gidebilirsiniz.
Sağ ol abi. Buyur abi.